Neydi lan bu kostümün adı? Gecenin kılıcı Yasuo.
Çeksen mi yavrum?
Bunun neyini seviyorum biliyor musun? Yapıyor ya sonra Gaton. Ama bir Sonra Gaton.
O ölür. Ah be. Aldın.
Video çekecektik ya bir de. Yağız videoyu bile başlatmadı. Aptal orospu çocuğu ya.
Başlattım.
Ben ikinci videoyu çekmem.
Ben de çektim.
Başlattım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Blitzcrank'le birlikte, kim olduğunu bilmiyorum. Yunus'la birlikte ve Asil'le birlikte League of Legends oynuyoruz. Ben ADC'yim. Yunus mid, Asil jungle oynuyor. Hoş geldiniz beyler. Oğlum hoş geldiniz lan. Demek ki hoş gelmemişler. Aa, ben susturda mıyım lan?
İyi kerizan gibi oynuyor. Evet, video açtım mı peki, başlattım mı?
Videoyu açtım açtım, başlattım, konuştum, size hoş geldin dedim. <laughs> Ya tabii ya. Tabii ya, bu oyuna da biz dün başladık değil mi?
Yunus gör beni Yunus.
Bir. Ah 7.
Do.
Oğlum 7.
7 2. Benim şuradan can toparlamam lazım.
Ber Morgana yok.
Morgana.
Morgana aynen Morgana yok demiştim, sana gelmiş zaten.
Kesin onu Yunus. Güzel. Yok yok, çıktım ben.
Lan atsan şu Q'yu. Ya mal mı bu?
Olsun, güzel. Hiç sıkıntı yok. Zed de şu an kuduruyor biliyor musun? Gitti öldü diye.
Asil Asil sende o, sende o. Bak sana saldım. Helalsin be. Evet arkadaşlar.
Yeni bu ne?
Asil'e de kili saldıktan sonra ADC'mizde şey yapabiliriz.
Z. Gelmiyormuş.
Blitzcrank'ten sağlam Q'lar bekliyorum ama her seferinde hayal kırıklığına uğruyorum.
Ama
Ya mal mısın amına koyayım, yok artık ya.
kanka.
Tamam, dördüncü vuruşu var, bir tık çekilelim.
Emirhan Kaya gibi 7 seviyeye kapalı seçim ne yapacağım ya?
Oğlum Samira'da benim kostümlerim var, hile yapsam ne olacak?
Kesersin burayı diyorum gerizekalı Asil abi diyorum.
Tamam.
Değilim.
Ya amına koyayım senin.
Git aç amına koyayım, bir sikim olmaz.
Yapamıyor şimdi oğlum.
Biliyorum.
Vakiano'dan oynuyorum. Ben sana demiyorum.
Alan Yağız sen nesin oynuyorsun amına?
Ananın!
Ya şu canlara bak, şu canlara.
Keser miyim lan?
Ne yapıyorsun sen? Ya sen salak mısın?
Ultisi yok ya, ona göre ultisi yok.
Ya ultisinin olup olmaması bir şey değişmez. Adam 3-0 amına koyayım.
Ya kara hasat verdik adama. Amına koyduğumuz salağa. Ya Blitzcrank amına. Gitme mor. Bak yiyeceğim Morgana'dan Q'yu şimdi. Şurada beyat. Ya mal.
Olduğunu bilmem ne yapayım ya.
Ya vallahi mal. Çek şunu, çek çek çek. Ya madem ölüyorsun niye faydasız ölüyorsun gerizekalı? Abi delireceğim ya.
Arkanızdan dolaşacak amına koyayım şimdi. Gel oyun ananı sikeyim.
Al al al.
Lan korkutmanı sikeyim ya. Hanginiz gerçeksiniz?
Amına koyayım.
Al diyorum, adamların içine giriyorsun amına koyayım.
5 ve 2 atıyorum ya.
Of, Blitzcrank amına koyacağım.
Atmayı düşünüyor musun bu videoyu da?
Kazanırsak evet.
Heh. Hani sen her videoyu atardın?
Tamam, kaybedersek de atıyorum. Bak Shaco şurada, bak bak bak.
Bak mesela oraya gideceğine geri zekalı gibi mide gelip tutabilirsin.
Kanka midine ben tutabilirim. Aa sen geldin ama. Aa, E yetişmiyor. Neyse tamam. Blitzcrank E. Tam o sahte oğlum, öldü orijinali. Neredesin sikik ya? Kaç saniye bunun görünmesi?
Döndü, döndü şu tarafta. Gördün onu.
Gördüm ama oynayamıyorum ki. Korkuyorum. Yo, görmüyormuş
Aşağıdan git.
Asil abi var.
gibi yap, görmüyormuş gibi yap, neyse. Sıçram yok Asila.
Arkanızda Morgana var, oynayamazsınız bence. Şey açacak, Q açacak sana. Helal.
Tamam.
Dönüş. Bas kendine kalkan.
Kanka dönüşmek zararlı oldu ha.
Ananı Amına kodum bunu.
Yok zarar değil.
Tamam. Ben B atıyorum.
Ya. Yunus.
Aa beyler Blitzcrank bir Q tutturdu.
Tamam devam devam devam.
Tamam tek atıyorsun bu arada.
Ben devam ederim buna.
Ber Shaco.
Ne diyor?
Ananı sikeceğim ya Shaco'nu.
Meal diyor, meal.
Bu sahte olabilir.
Aa ona vurma, ona vurma, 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 vurma.
Bu sahte olabilir.
Tamam kır.
Öyle vurma Serdar, öyle vurma. Serdar öyle vurma Serdar.
Ver.
Ver ben bir middeki farmdan can çalıp geliyorum.
Ölmedi mi lan o?
Ananı sikeyim. Hayatım çalındı beyler. Zed çıktı önüme can çalacağım diye.
Karşı ormancı da var.
Fight atmayın.
Şunu çek, şunu çek. Ya ne yapıyorsun sen? Aptal Blitzcrank ya var ya. Ah.
Güzel, çok güzel intledi. Beyler çıkın ama girmeyin amına koyayım.
Of oğlum. Yok yok, ZTK'de ikimizi de aldı. Yunus bunlar da bizi sikecek.
Aa.
Amına koyayım. Stun yedim, stun yedim, stun yedim.
Benim yapacağım bir şey yok. Gireyim hasar vereyim.
Ya bu Morgan'ın stun'ı ne kadar sürüyor ya. Yunus'a Shaco geldiğinde stun yedim. Ölene kadar stundaydım.
All is on time. Skur skur skur. All is on time.
ADC kulesini alıyoruz beyler.
Skur skur. All is on time.
Çek.
Skur skur skur. All is on time.
Ya ne yapıyorsun Blitzcrank ya? Nereye koşuyorsun? Mal mısın sen?
Blitzcrank, Blitz.
Ya birader vallahi delireceğim ya.
Senin kafanı sikeyim biliyor musun cinni?
Vallahi delireceğim ya.
Onunla gitmen hata.
Of. Harbiden.
Güvenmen.
Ya Blitzcrank çekilmiyor, giremiyorum.
Umarım.
Aha yara yedik.
Oyna oyna. Oyna.
Geldim beyler. Ama aslında ben gelsem de pek bir şey ifade etmiyor. Geri kaçamıyoruz mu?
Keşke oyna demek de oynansaydı be abi.
Aman koyayım, Hex geçit bekleme süresindeymiş.
<laughs>
Nasıl öldürdü onu ya? Oğlum Q'su bunun 20 saniye değil sil.
All is on time.
20 saniye bu arada.
<laughs> Ha güle güle.
Kafanı sikeyim senin.
Ne oldu?
Orospunun çocuğu. Ejder.
Beyler yanıyorum. Amına koyayım. Dur ben ejderi öleceğim şimdi.
Yanıyor. Direkt koşuyor amına koyayım.
Az önce yanıyordum.
Ben çarpat da gene. Ne yapıyor bu gerizekalı?
Aynen. Ne lan?
Krankıt.
Ananın ooo.
Yok o, yok bu, yok şu.
Aa! Jace abi yavaş.
Gitti gitti cindere.
Ananızı sikerim. Öldük ya lan.
Oğlum ne oluyor lan? Tamam oynadık oraya.
Fast olabilir, fast olabilir ya ya.
Ölsem artık şu amına kodumun Zed'i. Oynadık oğlum oraya. Siz şimdi
No bar we get deep and away.
Ya ya. O sen neydi amına koyayım? Git tut al gel.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Hop gidelim.
şu Gromp'u bana bir salsanıza be.
Hayır şey can dolduracağım.
E ben de dolduracağım.
Hemen can çalayım, dur çalayım bekle.
Tamam tamam tamam. Adam be adam ya.
Allah'ın Allah.
Allah ne Allah ne. Lan ben niye bu salakla gittim ya?
Gerizekalı. Sen de gerizekalısın.
Amına koyayım stun yedim. Ya <laughs> ben dedim ki o oraya gidiyorsa hani şey yapar herhalde, arkadan dolaşırız fight'a. Amına koyduğum gitti, öldük. Ha ölmemiş o, bir de ben ölmüşüm.
İntikam vakti. Hır, hırime, hırime, hırime.
Hırrime. Hadi lan. Hadi lan hırrimeci.
Ananı sikeyim.
Ah be Yunus fake'e şey atmış, ulti atmış.
Hiç sıkıntı yok.
Animeci ejderi alalım. Hex ruhu beyler, Hex ruhu.
Hala ejder.
Şey midyar midyar midyar.
Ya yarma beni, git ejderi al.
Yarma.
Neyse tamam ya.
Tamam aldım ki zaten.
Cin soğuk ki amına koyayım.
Aynen, ben de o yüzden dedim neyse yani. Ben de şu Hex'e gireyim.
Oğlum Hex ruhu bok gibi.
Hı?
Hex ruhu bok gibi amına koyayım ya. En güzel.
Kanka statik şeyi veriyor.
Ne sikimi verdi abi şimdi?
Bu statik hançer vardı ya bir ara.
Ha.
Onu verdi. İşte bir de hasarınız yüksek, o kadar ama. Yetenek hızıyla saldırı hızı.
Ben bu hasar yüksekmiş şimdi amına koyayım.
Yetenek hızı, saldırı hızı, statik hançer.
1.88 vermedi bana hala 1.88 amına koyayım.
Tamam.
Ananın amıyım. Sal beni ya yeter. Aga be. Aga be Z seri.
Amına koydum çocuğu seni. Yeter artık be. Var mı lan yaşayan?
Aa! Senin ananı sikeyim ya.
Yunus Allah aşkına şu oyunu kazanalım, video çıksın, hiçbir şey istemiyorum.
Full full.
Bir zahmet çalmış olayım be, ona şey gidiyorum. Ben zaten demiyorum ki şu an bütün killleri aldım falan filan. Morgana'yı da alsam orospu çocuğu.
Çalma çalma bari de amına koyayım. Ben katılayım o kasasını taşısın.
Ananın kiymiş. Tamam, bundan sonra ne video var?
Ödülleri karşı tarafa verdi bak. Şu bir canlı kulenin
Elletme elletme.
400 altın ödülü var.
Beyler barona koşun ha.
Ananı sikeyim. Tek hayır bak şimdi. Tek baron alsam belli etmeyeceğim amına koyayım değil mi?
Şundan ben.
Çaldırma. Neredesin? Vurma! Vurma!
Yiyeceğim onu. Aa, yemedim. Sen mal mısın, tipin mi öyle gösteriyor?
Gir.
Giremiyorum ki, slow'a bak amına koyayım.
Yunus ulti.
Penta geliyor, penta ya, penta geliyordu Yunus ya. Aşağıdakini de alacaktım.
Kesersin onu.
Ya quadra olacak artık. Neredesin lan gahpe?
Ben baron almaya gidiyorum.
Vallahi ben de atacağım şimdi sıçrayı.
Sakın vurma kanka. Çalma imkanını bunu kaçırırız. Gir.
Ben hani ben yokum orospu çocuklara.
Oğlum.
Ben yokum.
Lan şu ejderi vur. Aldım, aldım ejderi aldım. Ejderi aldım. Amına korum lan senin.
Ne siktik be.
Var ya asil ejder gidiyordu, atladım ejdere ha.
Çarpı.
Ya beyler kapı seçim girelim ya, fit dedim ya. Yavuz abi.
Yunus sikik.
Yavuz abi sana bir şey diyeyim mi? Kazanamayacağız ha. Neyse hadi ki ben...
Selam bile ben olsam yarrak kazanırdınız amına koyayım.
Ya ayıp oluyor ama ha.
Neyse, kim kime veriyor?
GG verdim sana.
Bana mı verdin? Ben Yunus'a veriyorum. Yunus da sana versin. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bakalım bir tane.